Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz yerindedir diye umuyorum. Hani biraz olsun kafalarınız sakinleşmiştir. Biraz o deli ortamdan çıkmışsınızdır diye umut ediyorum. Yani ben biraz sakinleştim ve biraz şöyle keyifli futbol sohbeti yapalım istedim. Çünkü önümüzde çok kısa bir zaman var. Yani bugünden işte hani bak, hakem açıklandığı andan itibaren, maçı kimin yöneteceği açıklandığı andan itibaren biz gene işte hakem, federasyon falan böyle kan kıyamet ve hele hele ki ilk düdük çalındığı anda maçta işte çünkü hepimiz bekliyoruz ki gene boktan bir hakem yönetimi olacak. Gene çeşitli algı çalışmaları, çeşitli işte algı operasyonları, propaganda, abuk subuk gerginlikler saha içerisinde oynanan futbolun önüne geçecek. Gene hepimiz kendimizi jiletler, birbirimizi bıçaklar hale gireceğiz. İlk düdük çalındığı andan itibaren, hatta hakemin kim olduğu açıklandığı andan itibaren. Ama o ana kadar çok kısa bir süre için hani Fenerbahçe'de kim oynar, Fred'in yerine işte orta saha nasıl dizilir, onu mu oraya çekmek lazım, bunu mu buraya koymak lazım, Galatasaray ilk 11 nasıl olacak, işte maçtan ne bekliyorsun, Fener nasıl oynar, Galatasaray nasıl oynar falan. Az buçuk böyle bir sanal futbol manager. Hani kendimizi tatmin ediyoruz ya işte böyle şunu ben olsam böyle yaparım, şöyle yaparım falan diye hepimiz futbolu en iyi biliyoruz çünkü. Hani biraz öyle bir sohbet edebilme imkanımız var. Bunu değerlendirmek istedim. Şöyle bir Galatasaray maçı öncesi ben ne bekliyorum maçtan, ben olsam ne yapardım falan gibi bir sohbet edeyim istedim sizlerle. Ama oraya geçmeden önce, yani işin keyifli kısmına bence geçmeden önce bir gene araya parça atmam gerekecek, kusura bakmayın. Çünkü son işte Kayseri maçından sonra videoyu yaptım. Bayağı da asabi bir video oldu. O video bayağı seyredildi, çok yorum aldı. Yorumlardan anladığım kadarıyla hani genel izleyiciyi yansıtıyorsa yorumlar, çoğunlukla hani aynı fikirde olmadığım insanlarla birlikte en azından birbirimizi anlayabilmişiz. Ama arada birkaç kişi hani hiç anlamamış ne demek istediğimi, bambaşka yerlerdeler. Ve işte sosyal medyada veya bazı arkadaşlarımın yaptığı videolarda, yorumlarda, başka YouTube videolarında falan da böyle canımı çok sıkan bazı şeylerle karşılaştım. Şimdi videonun giriş kısmında maça geçmeden önce böyle bir bu konuyu bir kapatmak istiyorum çok kısaca. Bak güzel kardeşim, bak Fenerbahçe taraftar kardeşim, ağabeyim ya da işte geçen günü ben 67 yaşındayım bilmem neyin kurucusuyum falan diyen bir gerizekalıyla uğraştım, bana provokatör dedi. Eğer bir Fenerbahçe olarak sen Kayseri deplasmanında şu oynadığımız maçtan sonra, yani o maçı seyredip hakikaten anlayarak seyrettikten sonra konuşma şansın var ve 10 tane şey söyleme şansın var. 10 söyleyeceğin şeyden 9 tanesi fikstür şikesiyle alakalı olabilir. Galatasaray'a bu anlamda sağlanan faydayla alakalı olabilir. Fikstür şikesi yüzünden senin Galatasaray maçı öncesi Kayseri gibi deplasmana sarı kart sınırında oyuncular çıkmak zorunda olmanla alakalı olabilir. Bu maça Zorbay Küçük'ün verilmesiyle alakalı olabilir. Zorbay Küçük verildiği için ilk 11'inde bazı oyuncu aman oynatmayayım bu adam kesin buna kart gösterir diye dünyada eşi benzeri olmayan bir manyaklık içine düşmanla alakalı olabilir. Yani oyuncunu oynatmıyorsun çünkü ya bu herif kesin buna kart gösterir diyorsun falan. Böyle bir saçma salak bir ortamda yaşamayı normalleştirmişsin. Bak bunlarla alakalı konuşabilirsin. Hepsinden daha önemlisi Zorbay Küçük'ün fırsatını bulduğu anda Fred'e, yani Galatasaray asla çalamayacağı bir faul, Galatasaray asla veremeyeceği iki tane kırmızı kart.
Bunlardan bahsediyor olabilirsin mesela. 10 şeyin 9'u bunlar üzerine olmalı bir Fenerbahçeli olarak. Sonra 2 saat konuştum bunların üzerine. 10. şey olarak, son şey olarak da evet işte Mert Hakan Yandaş da ilk de değil bu. Bugüne kadar defalarca yaptığı gibi gene kontrolünü kaybetti. Gene takıma zarar verdi. Gene saçmaladı. Şansını iyi kullanamadı. 10 dakikada sahaya girip takıma dinamit döşedi falan diye Mert Hakan Yandaş'la alakalı konuş. Ama ilk konuştuğun şey, en çok konuştuğun şey maçın bitimiyle birlikte Kayseri maçıyla alakalı ne düşünüyorsun? Mert Hakan Yandaş. Bunu yapıyorsan eğer sen, bak bu gerizekalılık. Her şeyi hak ediyorsun sen. Bu maçtan sonra sadece ve sadece Mert Hakan Yandaş konuşuyorsan ve benim bu söylediklerimde mesela Mert Hakan Yandaş'ı savunuyorsun sen diye anlıyorsan al işte gerizekalılık iki. Ve Fenerbahçe'nin bunca uğradığı haksızlığı da hak ediyorsun Fenerbahçe taraftarı olarak. Maça geçelim. Bak şimdi normal şartlarda Fenerbahçe Galatasaray maçıyla alakalı neden iki tane şeyden bahsediyor olurdum. Hani soru işareti olarak acaba şöyle mi olacak, acaba böyle olacak diye. Doğal olarak birincisi stoper ikilisi kim olacak? Yani Djiku var. Djiku'nun partneri kim olacak stoper ikilisinde? Bunu konuşuyor olmamız lazım öncelikle. Çünkü Serdar Aziz, oh neyse Serdar Aziz döndü. Yani beğenme en azından orijini stoper olan esas stoper devşirme falan değil. Ve işte Samet değil. Bir tane stoperimiz <clears throat> döndü. Ve işte stoperi çözdük dememiz gerekiyordu ama Serdar Aziz öyle bir Kayseri maçı oynadı ki yani aman bak an itibariyle Samet'i Serdar Aziz'e tercih ederim. Çok net yani hani Kayseri maçında gördüğüm Serdar Aziz Galatasaray maçında oynayabilecek durumda bir Serdar Aziz değil. Hatta Fenerbahçe forması şu anda giymiyor olması lazım. Çok basit maçlarda ufak ufak belki ısındırmamız lazım. Daha hiç hazır değil. Belki de hiç hazır olmayacak. Çünkü yaşı da ilerledi artık bu adamın. Daha da ağırlaşmış. Acayip hatalar yapıyor. Hani çünkü bu yaştan sonra sakatlıktan dönmek kolay değil. Hızını yani zaten çok hızlı bir adam değil hiçbir zaman ama bayağı çevik yani sağından soluna dönmesi falan pozisyonunu kaçırıyor. Yani devşirme adammış gibi. Yani ben mesela Jadon'un oynamasına karşıyım. Devşirme adam oynamasına karşıyım. Her ne kadar altyapısını stoper olarak almış olsa dahi. Neden? Çünkü stoperde özellikle devşirme olan adam pozisyonunu kaybetmeye çok müsaittir. Serdar Aziz daha kötü pozisyon kaybediyor. Koşar gibi yapıyor, duruyor falan saçma sapan. İletişimini tamamen kaybetmiş diğer oyuncularla. Ve hani Livakovic'i zor duruma düşürdü, Djiku'yu zor duruma düşürdü, Djiku'nun performansını düşürdü acayip bir şekilde. Çok kötüydü. Şimdi o Serdar Aziz varken Djiku'nun partneri kim olacak sorusu gene Galatasaray maçı öncesi karşımızda. Maçın kilit noktalarından bir tanesi bu olacak. Bizim adımıza da Galatasaray adına da. Orada Samet mi oynayacak, Jadon mu oynayacak? Bak ben yani Samet'in oynamasına şimdi Samet mi Serdar Aziz mi diye tartışan adamla tartışırım. Samet mi Jadon mı diye tartışmam çünkü bu biraz da kişisel tercih. Oyun planının da ne getireceğiyle alakalı bir tercih olabilir. Jadon'ı çok beğeniyorum. Altyapısını da stoper olarak aldığını biliyorum. Hani adamın kariyerine stoper olarak başladığını. Ama işte ardından bek olmayı kendisi de istiyor. Kendisi de tercih ediyor. Kendisi de bekte oynamayı daha çok seviyor. Oraya evrilmiş tamamen beyni. Bu yüzden bazı pozisyon hataları yapıyor. Bazı hamle hataları yapıyor. O tehlikeli. Yani yaş olarak da zaten tecrübesi az. Devşirme olduğu için de işte bu hataları yapıyor ve Galatasaray hücumunda çok çakal adamlar var. Yani hani Benzetmeyi hoş görün. Şimdi o çakalla yani Icardi ile veya işte Oscar adayı olacak kadar büyük bir aktör olan Mertens ile karşı karşıya oynarken adama yani Mertens'e yan bakıyorsun, pompalı tüfekle vurulmuş gibi atıyor kendini yere herif. Şimdi bunlarla oynarken mesela Jadon'ın çok saçma sapan penaltı yaptırma olasılığı var benim gözümde. Allah korusun. Gerçi diyeceksin ki ulan Samet'in yok mu? Yani hani var. Serdar Aziz'in daha çok var. Tam yani diyorum ya, pimi çekilmiş bomba gibi. Şimdi bu Fenerbahçe'nin stoperinde ne olacak ne bitecek? Biraz işin kilit noktalarından bir tanesi. Önlerinde de Fred yok. Samet mi Jadon mı konusundaki asıl soru da mesela şu. Bence defansı biraz daha geride kuracaksa Fenerbahçe ve rakibi hani arkasında çok boşluk bırakmadan bir defans hattı kuracaksa Adana Demirspor maçında yaptığımız gibi, Adana Demirspor deplasmanında yaptığımız gibi. O dizilişte mesela Samet daha uygun tercih bence Jadon'dan. Yani orijini olan iyi bir stoper olmasa da, iyi bir performans sergilemiyor olsa da Fenerbahçe kariyeri hiç iyi olmasa da Samet'in. Hani o dizilişte milli takımda da o şekilde oynadı, başarılı oldu. Orada Samet daha uygun olabilir. Ama defans hattını ileride kuruyorsak hızıyla, atletizmiyle, atletizm becerisiyle, işte çevikliğiyle falan Jadon daha ön plana çıkıyor tabii ki. Ya bunların hepsi tercih diyorum ya, Jadon mı Samet mi konusunda tartışmaya girmem. O bir tercih ama Serdar Aziz'e ikisini de tercih ederim. Yani Serdar Aziz'in oynamıyor olması lazım bu haldeyken Galatasaray maçında. Allah korusun. İkinci şey, eğer ki Fred'imiz olsaydı konuşacağımız şey, Fred'in yanında veya Fred'in az arkasında kimin oynayacağı, Fred'in ekürisinin kim olacağını konuşacaktık. Çünkü yani şimdi çoğunuz kafanızda hani o ideal üçlüyü her maça böyle çıkarız gibi işte İsmail, Fred, Szymański diye sabit kabullendiniz ama mesela ben o kadar net değilim. İsmail'i çok beğeniyor olmama rağmen. Çünkü çok detayına girip de kafa dağıtmanın anlamı yok ama çok çok sığ bir şekilde şöyle özetleyeyim size. Eğer ki maça göre, hakeme göre Fenerbahçe'nin 6 numarasında oynayacak veya işte defansif 8 numarada oynayacak defansif orta saha oyuncusunun işte hamleli, rakibe saldırarak top almaya çalışan, rakibi ısıran tabiri caizse bir adam olmasını tercih ediyorsan İsmail daha uygun. Ama biraz daha böyle pozisyon alarak, işte alan kapatarak, rakibin pas yollarını kapatarak, gerekirse defans işte stoperlerin arasına çekilerek falan oynayacak bir defansif orta sahayla oyun kurmak istiyorsan, o defansını kurmak istiyorsan ona da Crespo daha uygun mesela. Ve ben normal şartlarda Galatasaray maçında belki Fred Crespo ikilisiyle başlayabileceğini düşünüyordum. Şimdi Fred olmayınca orada yeni bir soru oldu. Fred'in yerine kimi koyarsın? Hoca çok büyük ihtimal %99.99 tahmin ediyorum ki, çünkü İsmail Hoca da çok tahmin edilebilir. Çok böyle muhafazakar tercihleri olan bir hoca. Tahmin ediyorum ki yani çok fazla oyuncunun yeriyle oynamayı sevmiyor. Yani bir oyuncu sakatlandığında onun yerine bunu çekeyim, onun yerine bunu çekeyim, onun yerine de bunu koyayım falan gibi böyle 4 kişinin yerini değiştirmeyi çok fazla sevmiyor ki bence de normali bu. Fred'in yerine birisini oraya koyacak. Ve tahmin ediyorum ki ben çok büyük bir ihtimalle Crespo, İsmail, önlerinde de Szymański. Şimdi bu. Tamam mı? Biraz daha muhafazakar bir ilk 11. Ve bu maç özelinde de aslında işe yarayabilir bu. Az sonra anlatacağım takımları karşılaştırırken. Herkesin aklında şu fantezi var. İrfan Can 8 numaraya çekilir mi Fred'in yerine?
8 numara oynamışlığı var. Başakşehir'deki yapı farklı da olsa, arkasını toplayan oyuncular farklı oyuncular da olsa. Hani 8 numara oynamayı sevdiğini de biliyoruz İrfan'ın. Şimdi İrfan Can 8 numaraya çekilebilir mi? Benim de sizlere burada bir ay, bir buçuk ay önce falan İrfan Can 8 numara olmaz Fenerbahçe çünkü temposu düşük, defansif katkısı az falan diyordum ama ya adam acayip koşmaya, defansif katkı da yapmaya ve temposunu da yükseltmeye falan başlıyor. Fiziksel durumu da iyi. Hani 8 numaraya aday haline geldi sanki İrfan Can demişliğim var. Fakat bir Galatasaray maçında böyle bir denemenin yapılmasını ben uygun görmüyorum şahsen. Yani bir zamandır belki deneniyordur, bizim farkında bile değilizdir. O ayrı mesele ama yani ilk olarak Galatasaray maçında böyle bir deneme yapılması, çünkü ters teperse çok fena dağılırız. İrfan Can'ı oraya çekeyim çünkü Cengiz de kadroya girdi diye bakıyor insanlar. Şimdi İrfan Can'ı oraya çektin, Cengiz de oraya çektin. Bak, Cengiz'i sonradan oyuna almak veya Cengiz'le başlarsan İrfan'ı sonradan oyuna almak bir böyle işler iyi gitmiyor veya işte bir yorgunluk morgunluk falan filan. Hani ikinci hamle deniyor ya, hamle oyuncusu olarak kullanmaktan vazgeçmiş oluyorsun bu adamları. Ve başladın, işler iyi gitmiyor. Birinden birini çıkartıp da sonradan Crespo'yu almak zorunda kalırsan bu defa hücum yapman gerektiği zaman 70. dakikadan sonra hücum yapman gerekiyor mesela. İşte o ben sahaya Cengiz'i atayım, ben sahaya İrfan'ı atayım da biraz hücum yapayım deme şansın ortadan kalkacak. Yani hamle şansını yitirmiş olacaksın. Mesela bu hesaplanır mı? Yani ilk 11'i hesaplarken ikinci yarıda alacağın oyuncuyu acaba hücum yapmak zorunda kalırsam maç sonundaki hücum planı, işte hamle planını hesaplamam gerekir mi? Gerekir. Ha, o da bir şey. Ama en önemlisi bence, hani denemeyi bilmem ne falan da geçtim. Ya İrfan Can en iyi sezonunda oynuyor arkadaş. Yani zirve sezonunda, kariyer sezonunda oynuyor şu anda adam. Hani Başakşehir'deki Şampiyonlar Ligi'nde bir maçta 3 gol atmasını falan filan bir kenara koy. Fenerbahçe'ye geldiğinden beri ki bence kariyerinin en iyi sezonunda oynuyor. Şimdi en iyi sezonunda oynayan ve çok iş yapan, acayip gol katkısı yapan, rakiplere de korku, yani Fenerbahçe hücumunun da ana parçalarından bir tanesi haline gelen İrfan Can'ı neden oradan çekip de orayı bozasın ve risk alasın? Şimdi çünkü bu iki şey birden neden olabilir. Zaten orta sahada bozukluk oldu Fred çıkınca. Üstüne üstlük bir de sen İrfan'ı, kanattaki çok başarılı olan İrfan'ı kaybedersen ve o İrfan ortada çok iyi katkı vermezse duble iki kaybı birden uğramış olacaksın. Bırak İrfan iyi olduğu yerde oynasın. Ben tahmin ediyorum ki İsmail Kartal da böyle düşünecek. Belki maç içerisinde maçın gidişatına göre hamle olarak İrfan'ı ortaya çekmeyi falan deneyebilir. Ama bence çok fazla insanın yeriyle oynamaya gerek yok. Ve neden Crespo İsmail ikilisine gidecekti? Crespo biraz daha defansif, İsmail biraz daha ortada. Hücuma daha yakın, daha ortaya daha yakın oynar muhtemelen. Kimse Fred'in görevini tam olarak yapmaz. Paylaşırlar. Bu arada bir diziliş tahmini daha var. Tadic'i ortaya çeksin deniyor mesela. Yani İrfan Can Kent, Tadic ortada olsun, Szymański 8 numara oynasın. Bunu yaparsak arkadaşlar orta sahamız çok çok zayıf ve çok geçirgen olur. Yani Tadic, Szymański'nin ortada verdiği defans ve pres katkısını vermez. Szymański de o 10 numara pozisyondan verdiği pres ve defans katkısını 8 numara geriye çekildiğinde aynı şekilde veremez. Ve biz orta saha çok geçirgen bir Fenerbahçe haline geliriz. Bunu hayatta tercih edeceğini zannetmiyorum. Yani çok büyük sürpriz yaptı İrfan Can'ı 8 numaraya çekmesi bile daha mantıklı olur bence. Ama tekrar söylüyorum, kalın basarım. Yani öyle bahis açılısı oynayın. Biz İsmail Crespo, Szymański oynarız. Gayet de güzel olur. Bakın Fenerbahçe'nin Kayseri maçında yaptığı bir şey var ya, maç öncesi ben de yapması lazım, yapacaktır diye tahmin etmiştim. O neydi? Uzun pas. Kayseri orta sahada çok büyük pres yapan ve sahası zemini çok bozuk olan bir takım olduğundan bayağı uzun topla çıktık. Şimdi Galatasaray'da ligin en iyi pres yapan takımı arkadaş. Şimdi bununla alakalı bir istatistik var. PPDA diye geçiyor galiba. Pass per Defensive Action olması lazım. Evet, PPDA. Topu alana kadar rakibin kaç pas yapmasına, rahat rahat topla oynamasına izin veriyor musun, vermiyor musun? Rakibin ne kadar az pas yapmasına izin veriyorsan basmadan o kadar çok pres yapıyorsun demek bu. Tamam mı? Başarılı veya başarısız. Şimdi Galatasaray deli gibi saldıran bir takım. Ve ortalamada işte rakibe hani 6-7'den fazla pas yapma imkanı bırakmadan hurra geliyor üstüne. İşte Fenerbahçe mesela 9-10 pas yapma imkanı tanıyor ki Fenerbahçe de rakibe baskı yapan, rakip sahada kaptığı topla direkt gole gitmeyi hatta Galatasaray'dan daha iyi yapan bir takım. Ama Galatasaray daha çok saldırıyor. Şimdi Galatasaray muhtemelen gene Fenerbahçe'ye de, çünkü A planı bu, en çok yaptığı şey bu, en iyi yaptığı şey bu. Oyun kurulumunda falan da en becerikli olduğu konu bu. Fenerbahçe'nin defans oyuncularına, Fenerbahçe'nin orta saha oyuncularına basmaya çalışacak. Tamam mı? Şimdi Fred de yokken Fenerbahçe İsmail ve Crespo ile daha güvenli bir orta saha, defansif anlamda daha güvenli bir orta saha kurup orta sahaya aynı Kayseri maçında olduğu gibi uzun pasla geçmeyi planlıyor olması lazım bence. Muhtemelen de İsmail Kartal bunu yapacaktır. Biz İsmail ve Crespo ile çıkarız. Ardından da aynı Kayseri maçında yaptığımız gibi uzun toplar atarız. İki kanada da ve Dzeko'ya da. Kayseri maçında Dzeko yoktu bir de. Ve başarılı bir şekilde yaptık bunu maçın ciddi anlamında. Hani defansif hatalara Kayseri'ye hayat öpücüğü vermeseydik biz ilk yarı 2-0 belki 3-0 bitirip maçı rölantiye alacak. Çok rahat geçirecektik. Kayseri'nin gol pozisyonu yoktu gol atana kadar. Çok başarılı bir şekilde işledi o planımız yani. Şimdi uzun toplarda oynarız. Tadic çok daha verimli olur çünkü Dzeko var. Dzeko ile Tadic uyumu. Szymański çok daha verimli olur çünkü Dzeko var. Dzeko gene sağ sola deplase olacak. Galatasaray defansının dengesine olacak. Ve şimdi eşleşmeler. Yani kafamızda oynuyoruz maçı, değil mi? Fenerbahçe'nin hücum hattı. Şimdi Fenerbahçe'nin hücum hattı çok belli. Hemen ezberden sayabiliyoruz. Dzeko oynayacak. Tadic, Szymański, İrfan Can. Ve bu dörtlü muazzam katkı sağlıyor. Szymański'nin 8 tane golü var. Tadic'in penaltı menaltı derken 7 tane golü var. İrfan Can'ın 6 tane golü var. Tamam mı? Bunlara destek işte Osayi çıkıyor, 2 tane gol atıyor. Bak Fenerbahçe'nin hücum hattı, Galatasaray'ın hücum hattına bakıyorsun. İşte Osayi'nin 2 golü var diyorum ya. Dünya yıldızı Ziyech 2 gol attı. Mertens 2 gol attı.
Şimdi gol sayılarına baktığın zaman zaten hani Fenerbahçe'nin 3'e yakın, 3'e çok yakın bir gol ortalaması varken Galatasaray'ınki 2'nin az üstünde. 2.0 bilmem kaç, 2.1'in altında o gol ortalaması. Bizden çok daha az gol attı Galatasaray. Bizden daha çok şut çekmesine rağmen. Çünkü ceza sahası dışından daha çok şut deniyorlar mesela. Ve attıkları şut başına Galatasaray 10 şuttan bir tane gol çıkartırken Fenerbahçe hani neredeyse 5 şuttan bir gol çıkarttığı durumda. %16, %17 falan gibi Fenerbahçe'nin şutlarını gole çevirme oranı. Şimdi Fenerbahçe'nin ileri ucu çok daha iyi işliyor Galatasaray'a göre. Şimdi bu maç özelinde tek maç için bize bir işaret verir mi? Ya verme, hani derbi maçında her şey olur. Icardi haftalardır kayıp adam. Çıkar derbi maçında 2 tane gol atar mı? Belki atar. Ama aklınızın bir köşesinde kalsın. Çünkü algı operasyonları bazen o kadar kuvvetli ki. Yani yarın öbür gün gerizekalı tek karşınıza çıkıp da işte ah be abi Icardi bizde olsa bilmem ne falan derse. Hani la kardeşim bak Icardi'nin olduğu işte Zahalar, Mertensler, Teteler bilmem ne falan diye yere göğe sığdırılamayan Galatasaray hücumu Fenerbahçe'nin hücumundan çok daha az gol atmış. Çok daha az gol beklentisi yaratmış. Çok gol beklentisinin gole çevirme oranı da çok daha düşük. Bak Fenerbahçe'nin toplamda işte 40 gol beklentisi, 40 gol beklentisinden ligden bahsediyor sadece. 44 gol çıkarmışlığı var. Galatasaray 35 gol beklentisi yaratmış. Daha az ve 32 gol çıkarmış. Yani o Icardi'ler, Micardi'ler falan daha çok gol kaçırıyor. Daha verimsiz gol atıyor. Anlatabiliyor muyum? Icardi dediğin adam şimdi çok da böyle Icardi'yi itin götüne sokmak istemiyorum. Böyle maşallah dediği 40 gün yaşamayan bir adam olarak tam tersi de oluyor. Çünkü rakipten eleştirdiğim adam birden coşuyor bazen. Ama yani Icardi keşke Dzeko yerine Icardi olsa falan deniyor bak. 21 Ekim'de Beşiktaş maçında bir penaltı, 2 gol attı. Biri penaltıdan. Ardından hemen 3 gün sonra da Bayern maçında penaltıyı kullandı, gol attı. Ekim ayında. Tamam mı? Ekim'in son haftasına girmeden önce. Ardından 7 lig maçı, 3 Avrupa maçı, 10 tane maç oynuyor Icardi ve 2 tane gol, bir tanesi gene penaltı. Yani adam Ekim, Kasım, Aralık yani 2 aydan fazla süre oldu. Kayıp Icardi. Aynı süre içerisinde Dzeko, hani yaşlı, çok gol kaçırıyor zaten falan. Dzeko. Gole çevirme oranı daha yüksek bu arada. Dzeko sadece 6 maça çıktı çünkü ligde bir maçta sakat, işte son maçta oynamadı. Avrupa maçlarında zaten oynatmıyoruz, dinlendiriyoruz. 6 maçta 5 golü var Dzeko'nun. Nazar değmesin, penaltı kullanmıyor Dzeko bir de. Tamam mı? Dzeko'nun yediği Batshuayi. Yani oynamasın, bu oyuna uygun değil. Oynadı mı işte Tadic'in, Szymański'nin falan performansı düşüyor dediğim Batshuayi çıkıyor. 3 tane gol atıyor. Oynadığı her maçta gol atıyor Batshuayi. Fenerbahçe'nin diyorum işte İrfan'ından Szymański'sine, Tadic'in herkesin gol katkısı var. Galatasaray'da baktığında işte Icardi'den sonra Kerem var, Zaha var. Ama gol katkıları çok daha az. Ha burada bir Zaha'ya dikkat etmek lazım. Zaha ile alakalı iki tane şey var arkadaş beni korkutan. Bir, Fenerbahçe ile alakalı olarak Zaha'nın eşleşeceği adam Osayi olacak veya işte Zaha çok güzel yapan bir adam bunları yaptığı zaman. Osayi ile Samet arasında, artık orada Samet mi oynayacak? Ben Samet diyorum ama şu anda. Osayi ile Samet arasında Zaha girer. Ve Zaha'ya şut çektirmemen lazım. Çünkü Zaha'nın çok enteresan bir istatistiği var. Zaha'nın Galatasaray genelinden çok farklı olarak 3 şutundan bir tanesi gol olmuş arkadaş. 5 tane golü var galiba Zaha'nın şu ana kadar. Hani hiç yok herif ortada. Oyuna katkısı hiç yok. Galatasaray katkısı hiç yok. Galatasaray oyununu bozdu hatta tam tersine. Ama hani şut da çektirme mümkünse Zaha'ya. Ona bir şey düşünmemiz lazım yani. Fenerbahçe'nin hücum hattıyla alakalı söylediğimiz için oturmuş bir hücum hattı var ve durdurulması zor bir hücum hattı var. Ne yapacaklarını da biliyoruz az çok. Hepsinin de gol katkısı çok fazla. Gol ve asist katkısı yüksek dediğimiz Fenerbahçe hücum hattı. Galatasaray'da böyle bir hücum hattı yok. Galatasaray'da kimin oynayacağını bilemiyorsun. Yani Galatasaray'ın Icardi oynayacak. O Allah'ın emri. Ardından işte hani Kerem, Ziyech, Tata, Tete, Tata, Mertens. Hani kim oynayacak, nasıl oynanacak, nasıl dizilecekler? Bundan emin olmak çok mümkün değil. Geçen sene mesela Icardi'yi yedekte bekletip santrforsuz enteresan bir şekilde Barış Alper'i böyle işte en uca koyarak falan çıkmıştı. Bu sene ne yapacak? Mesela Barış Alper'i sol bekte oynatıyor ne zamandır. Şimdi Galatasaray'ın 11'ini tahmin etmek Fenerbahçe'den daha zor. Fenerbahçe'nin sakatlığı, cezası falan olmasına rağmen. Yerli dizilişini nasıl yapacaklar? Sol beklerinde kim oynayacak? Bak Galatasaray'ın sol bekindeki problem, Angelino dünya yıldızı alındı. Oynatılmıyor. İşte Kazımcan oynadı. Olmadı. Barış Alper'den Ferdi yaratmaya çalışıyorlar falan derken Galatasaray'ın maden olarak adlandırabileceğimiz yeri sol bek. İrfan formda bir İrfan Can'ın Galatasaray'ın sol bekiyle sol stoperi arasını, yani aynı Zaha için söyledim ya, ondan çok daha etkili bir şekilde işlemesi çok olası. Osayi'nin bindirmelerinin çok işe yaraması çok olası. Şimdi oradan ben bir şey bekliyorum. Yani İrfan Can'ın çaprazlama ceza sahasına gireceğini, işte İrfan Can'ın gene şut denemeleri yapacağını, İrfan Can erken ortalarda Dzeko'yu buluşturacağını, Dzeko sola açılacak, İrfan Can içeri dalacak, Osayi bindirme yapacak. Bunu göreceğiz mesela bol bol. Tadic Sacha Boey eşleşmesi. Yani Tadic Sacha Boey'e kalçaya dayamışken Ferdi bindirmesi falan. Bunları göreceğiz gene her zaman olduğu gibi. Bunları tahmin etmek için böyle Allame Cihan olmayı, işte müneccim dışkısı koklamaya falan gerek yok. Ve bunlara Galatasaray'ın önlem alması çok zor. Ama bundan daha önemlisi bak, maçın kilit adamı. Yani bir tane adam seç. Nedir maçın en önemli adamı dersen Lucas Torreira arkadaş. Şimdi Fred'in de olmadığı bir ortamda Lucas Torreira Galatasaray'da hani genel oyuna şöyle çıplak göze baktığında da istatistiklere de sadece baksan defansif katkısı en yüksek olan adam. Top kaybetmeyen, bak Galatasaray top kaybı çok fazla yapan bir takım. Türkiye Süper Lig ortalamasının çok üstüne top kaybı yapıyor Galatasaray.
Baskıyla o topu kazanıyorlar, yeniden saldırıyorlar, yeniden kaybediyorlar, yeniden kazanıyorlar falan. Hani yüksek tempoyla Türkiye Ligi'nde bunu avantaja çevirdikleri de oluyor hatta kaybedip kazanma işini. Lucas Torreira hiç top kaybetmiyor. Yani Lucas Torreira bayağı böyle %95 falan başarılı pas yüzdesiyle oynuyor çoğunlukla. Eğer o oyununu oynarsa Lucas Torreira, Fred'in de olmadığı düzlemde eğer Szymański Lucas Torreira'yı yıpratamazsa, ama hani orada veya İsmail Lucas Torreira'yı bir şekilde kapatamazsa başımıza bela olabilecek yegane adam, en önemli adam, Galatasaray'ın hem oyun kurulumunda hem defansif yapısındaki en önemli adam Lucas Torreira. İyi haber. Bence Lucas Torreira son 3 haftadır falan bir acayip formsuz. Gittikçe düşen, hani hem temposu bozu. Ya zaten yaptığı iş hakikaten insanüstü bir iş genel olarak. Bütün orta sahanın defansif yükünü tek bir adam çekebilir mi arkadaş? Çekiyor Galatasaray'da. Ama yani buna bünye dayanmaz. Lucas Torreira bozulmaya başladı. Ha şu var. Hak ettiği kartları daha önceden görüyor. Başka bir takımın oyuncusu olsaydı zaten Lucas Torreira'nın şu ana kadar Türkiye Süper Ligi'nde hala Turkcell'e gidiyor bak. Süper Lig'de Lucas Torreira'nın şu ana kadar böyle 7-8 tane kırmızı kart olması lazımdı en azından. Onları da görmediği için tabii çok iyi oynamış gibi gözüküyor. Ama ona rağmen artık tempo falan eksikliği, sıkıntısı yaşamaya başladı Lucas Torreira. Maçın anahtar ismi Lucas Torreira. Şimdi maçla alakalı pek çok konudan ve pek çok istatistikten böyle atlaya zıplaya bahsettim. Atladığım bir şey var mı diye notlarıma şöyle bir göz atıyorum. Galatasaray ne yapabilir Fenerbahçe'ye önlem olarak diye not almışım. Şimdi Fred'in yokluğunda Djiku'nun çok önemli olduğunu biliyoruz. Yani biliyorum, anlatmıştım sizlere de. Çünkü hem Fred hem Djiku yokken Fenerbahçe ileriye top taşımakta çok zor oluyordu. Çok geç top çıkartıyordu. Çok geç top çıkardığı için de Fenerbahçe'nin hücum etkinliği düşüyordu. Hatırlayın o ikisinin birden olmadığı haftalarda yaşadığımız sıkıntıyı ve hani ulan defansta eksiğimiz var, neden hücumda sıkıntı yaşıyoruz diye soranlar da ya kardeşim sen Fenerbahçe defansının hücumu başlattığını görmüyor musun diye çıkışıyordum ben. Şimdi Fred yokken Fred'in en iyi yaptığı şey topu çok hızlı bir şekilde rakip sahaya aktarmak. En hızlı şekilde en doğru yere topu atıyor Fred. Bunu yapamadığı zaman Fenerbahçe, Fred yokken yapamıyoruz bunu. Yani kimse Fred kadar iyi yapamıyor bunu. Fred yokken topu alıp durdun, sağına soluna baktın, vakit geçiyor, rakip toparlanıyor. En iyi yaptığı şey Fred'in rakip daha tek ayak üstündeyken tık diye adam eksilten, kademe eksilten paslar. Şimdi Fred yokken en azından Djiku'muz var. Ve Fred yokken dediğim gibi yapılması gereken şey Djiku'yu kullanarak, Ferdi'yi kullanarak uzun toplar atmak. Ve hani Galatasaray'ın pres yapacağını gene tahmin ediyoruz. Rakip sahada en iyi yaptıkları, en iyi bildikleri şey o. Galatasaray'ın presine karşı da o çözüm bu. Yani Djiku hiç evelemeden gevelemeden topları hızlı şekilde Tadic'e aktaracak. Topları hızlı şekilde İrfan Can'a aktaracak. Topları hızlı şekilde Dzeko'ya aktaracak. Ve biz orta sahayı Kayseri maçında yaptığımız gibi hızlı geçeceğiz. Havadan geçeceğiz. Orta sahada top kullanmadan geçeceğiz. Ama işte Galatasaray Djiku'yu kapatabilir. Djiku'nun top çıkarmasını engelleyebilirse, daha da önemlisi aynı Trabzon'un yaptığı gibi Ferdi'yi de kilitler. Ferdi de kötü bir maç çıkartırsa eğer, o zaman mesela işte hani Ferdi Tadic bağlantısı kesilir, Fenerbahçe defanstan top çıkarmakta zorlanır falan bir duruma dönerse maç, bak o sıkıntı olur. Fenerbahçe'nin ne yapması lazım? Fenerbahçe'nin kendi bildiği oyunda oynaması lazım. Fenerbahçe'nin rakip sahada gene baskı yapıp kaptığı toplarda Fenerbahçe çok daha fazla gol çıkartan bir, yani rakip ceza sahasının önünden kaptığı toplardan pozisyon yaratan ve yarattığı pozisyonlardan yüksek yüzdeyle gol çıkartan bir takım. Erken gol bulan bir takım Fenerbahçe. Rakip defansın stoperle bek arasında half space diye tabir edilen alanını çok iyi kullanan bir takım Fenerbahçe. İşte Szymański'nin attığı koşular, gene İsmail'in belki ceza sahasına yaklaşması, İrfan Can'ın atacağı koşular, İrfan Can'ın çapraz atacağı koşular, Osayi'nin bindirmeleri, Tadic'in erken ortaları, Ferdi'nin bindirmeleri falan derken yani Fenerbahçe'nin normal oyun planı zaten Galatasaray'ın defansını aşabilecek, aşması gereken bir oyun planı. Fenerbahçe bunu yapmaya devam etsin ve uzun toplarla topu rakip sahaya aktarsın. Dzeko'muz da olduğu için Kayseri maçından da farklı olarak rakip sahaya attığımız topları rakip sahada tutabilecek bir oyunumuz var bu maç özelinde. Ve gene taraflı bakıyorum tabii ki ama Fred'in yokluğuna rağmen Fenerbahçe'yi galibiyete daha yakın buluyorum. Fred oynuyor olsaydı eğer, yani bütün bu işte istatistiklere falan da baktığımız zaman dediğim gibi işte gol ortalamaları, takımların attığı goller, çıkarttığı gol beklentilerinden çıkarttığı goller, rakip kaleden, rakip takıma kalemize çok şut çektirme oranımız falan, bütün bu istatistikleri yani hem defansif hem hücum anlamındaki istatistikleri üste koyduğun zaman hep söylüyorum ya, ideal kadrolar, sakatlık, ceza falan olmayan formdaki kadrolar değerlendirilse Fenerbahçe Galatasaray'ın çok üstünde. Ve hani Fred olsaydı en ufak şüphem olmayacaktı maçla alakalı. Zaten Kayseri maçı öncesinde söylemiştim size. Kayseri maçından daha çok korkuyordum ben. O deplasmanda işte Dzeko'suz falan oynayacağız. Hani oradan bir puan alalım, Galatasaray'dan 3 puan alalım ideal diyordum. Şimdi ben kafamda oynuyorum bu maçı. Fred'in olmasına rağmen Fenerbahçe galibiyete daha yakın. Fred olsaydı %100 galip olan Fenerbahçe olacaktı. Ama işte önce fikstür şikesi, ardından Zorbay Küçük'ün tetikçiliğiyle bazı şeyler dengeye oturtuldu. Yani böyle lige müdahale edildi. Çok güzel, çok güzel darbe yapıldı lige. Bunları da mecburen konuşmak zorunda kalıyoruz. Efendim uzun bir Galatasaray maç öncesi videosu oldu. İstediğim kadar verimli bir video oldu mu? Atladığım konu var mı? Dolu dolu konuşabildim mi? Ondan çok emin değilim. Çok dağınık bir video oldu biraz ama sizlerin yorumlarını merak ediyorum. Fenerbahçe sizce nasıl oynamalı, nasıl oynar? Orta sahada kim oynamalı? Stoperde kim oynamalı? Galatasaray'da neye dikkat etmeli? Galatasaray sizce Fenerbahçe'ye karşı ne yapmaya çalışacak? Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Aşağıdaki düğmelere gerekli özeni, ehemmiyeti göstermeyi ihmal etmeyin. Paylaşın, beğenin vesaire ne yapacağınızı biliyorsunuz. Maçtan sonra görüşmek üzere.